Жыл.
Алдында көктемде тазаланған ғой, кейінгі.
Ана çekmek керек. Фото пространство вот.
Ha, şöyle tam karşıdan şey gözüküyor. Şöyle ben de çekeyim işte.
Onlar getirecekler.
Ha, o da vardı değil mi projede? Tamam, evet, o da iyi oldu.
Şu şeyi getirecek ya, şu çevirdiğim şey onları yap. İkinci, dördüncü asırlar arasındaki Hun devrine ait biyikli kurgan görüyorsunuz. Şimdi geçen sene burada kazı yapıldı. Bir de bu sene yanındaki sağ tarafında kurganda kazı yapılıyor. Biyikli kurganlar bunlar hepsi. Görüyorsunuz böyle bir tane murt gibi, yani biyik gibi oluyor. Bir de bunlar hepsi doğuya yüzünü çevirmiş gibi bakıyorlar.
Şu anda Kazakistan'ın başkenti Astana'ya yaklaşık 150 kilometre uzaklıkta Kumay Arkeolojik Bölgesi'nde bulunuyoruz. Burada Türk tarihinin en eski devirlerine ait, gerek Hun devrine gerek Göktürk Kağanlığı'na ait tarihi kalıntılar bulunmakta. 2009'dan bu yana kazı çalışmaları yürütülmekte. Biz TİKA olarak bu çalışmaları tanıtan bir kitap yayınladık geçtiğimiz yıl.
Ана Kumay kitabı бар ғой? Онда бар ма?
Bu yılda anıtların koruma altına alınması için çevreleme çalışmalarını yaptık. Türkiye'den bilim adamlarının gelerek burada Kazak arkeologlarla, tarihçilerle ortak çalışmalar yapmasını destekledik.
Бір кеттік арнасы
Toplam 4 bilim adamımız geldi. Ayrıca yine bu kalıntılara ilişkin bir belgesel çalışmaları yapılmak üzere çalışmalar başladı. Bir ekip gelerek burada ve Güney Kazakistan'da çekimlere başladı. İleriki yıllarda da yine kazılar devam ettikçe burada bulunan eserlerin sergileneceği ve geçmişteki bu 6. 7. yüzyıllarda, hatta milattan önceye kadar giden bu yapıların rekonstrüksiyonu yapılarak bir açık hava müzesi halinde sergilenecek burada ve buranın bir turizm alanı olarak özellikle Astana'ya gelen misafirlerin, özellikle de Expo 2017 için gelecek olan milyonlarca kişinin ziyaret edebileceği bir turizm alanı olmasını hedefliyoruz.
Бұл жерде жерлеу орны болу керек.
Мына жерден
Қазбасын. Не бар, қару бейнеленген.
қанжар ба?
Балта сияқты ол негізі. Қанжар аналарда ғой, анық көрініп тұр. Бұда.